nerede dengelemesi toprak işlerinde en ekonomik dengelemeyi sağlamak, dolgu yapımı için eksik kalan malzemenin hangi ariyetten alınacağını belirlemek, kazı fazlası malzemenin hangi depoya gönderileceğini hesaplamak ve ortalama taşıma mesafelerini bulmak için brütler dengelemesi yapılır. Brütler dengelemesini yapabilmek için öncesinde kübaç işlemlerinin yapılmış olması gerekmektedir. Brütler dengelemesi için NetPro Tools Brückner dengeleme sistemine girilir. Dosya proje yükle işlemi ile yapılmış olan Cubas hesabı Brückner editörüne aktarılır. Brückner başlangıç değeri belirlenir. Yapılmış Cubas hesabı çıktısına göre Brückner eğrisi grafik ekranda görüntülenir. Bölükler dengelemesindeki asıl amaç ana dengeleme çizgisinin bulunmasıdır. Kilometreden geçen ana hat işlemiyle 0 ve 580. metrelerden geçen iki adet ana hat çizilir. İşlem tüm yardımcı hatları bul fonksiyonu ile toprak sınıfları dikkate alınarak yardımcı hatlar otomatik olarak oluşturulur. Aynı şekilde işlem tüm dozar hatlarının bu fonksiyonu ile proje parametrelerinde belirlenmiş olan dozer taşıma mesafelerini dikkate alınarak dozer hatları otomatik olarak bulunmuş olur. Çizilen bu hatlara göre Brückner diyagramı kontrol edilebilir. işlem depo ariyet aralıklarını bul fonksiyonu ile hangi noktalardaki ariyetlerin hangi ariyet veya depoya gönderileceği kullanıcı tarafından belirlenebilir. Değişiklikler yapıldıktan sonra tüm alanları bul fonksiyonu ile grafik ekrandaki alanlar otomatik olarak hesaplanır. Alanlar hesaplandıktan sonra dosya proje sakla komutu ile Brückner dosyası saklanır.